Merhaba arkadaşlar, 22 Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Çok kısa olarak sizlere Telegram grubumuzdan bahsedeyim. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. %100 diye hayatta da bir şey yok arkadaşlar. Videoların hepsi orada duruyor. Hiçbiri silinmiyor, hiçbiri kaldırılmıyor. Aylık bazda ay ay bakarsanız 8 ay, 9 ay, 7 ay, 1 ay ölçerseniz %80'den aşağı başarının ortalamanın olmadığını rahat bir şekilde görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir ay beni denemiş olursunuz. Ama neticede kazanan siz olursunuz. Fakat buradan kimseyi zorlayamam. Karar verecek olan sizlersiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 17'de Regionalliga Bayern Almanya Ligi'nde, Almanya'nın Regional Bayern Ligi'nde Fürth 2 ile Burghausen karşı karşıya geliyor. Burghausen 5. sırada yer alıyor. 27 karşılaşmada 14 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 60 gol attı, 41 gol yedi, 46 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına Burghausen'in form durumu açısından baktığımızda 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Rosenheim'la oynadı ve 1-1'lik skorla Rosenheim'la berabere kaldı. Goller açısından Burghausen'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altla tamamladı Burghausen. Fürth 2 ise 27 karşılaşmada 5 galibiyet, 8 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 33 gol attı, 57 gol yedi, 23 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Fürth 2'nin son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Buchbach'la oynadı ve 2-0'lık skorla Buchbach'ı mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmasının Fürth 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı. Almanya Regionalliga Bayern'deki saat 17'deki Fürth Burghausen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 18.45'te İngiltere National League North'ta Brackley Town'la Alfreton karşı karşıya geliyor.
Brackley Town ikinci sırada yer alıyor. 30 karşılaşmada 20 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 44 gol attı, 18 gol yedi, 67 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Telford'la oynadı ve Telford'u kendi evinde 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde dediğim gibi Alford'la oynamıştı. 2-1'lik skorla Alford'u mağlup etmişti. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı Brackley Town. Alfreton ise ligde 14. sırada yer alıyor. 29 karşılaşmada 10 galibiyet, 7 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 40 gol attı, 46 gol yedi, 37 puan topladı Alfreton. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Boston United'la oynadı ve Boston United'da 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Alfreton. Saat 18.45'te İngiltere National League North'ta Brackley Town ile Alfreton arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 18.45'te İngiltere Lig 1'da Plymouth'la Cheltenham karşı karşıya geliyor. Plymouth ligde 5. sırada yer alıyor. 37 karşılaşmada 20 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 60 gol attı, 39 gol yedi, 68 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Portsmouth'la oynadı ve Portsmouth'u kendi evinde 1-0'lık skorla mağlup etti. Goller açısından Plymouth'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda 5'ini de 2.5 altla tamamladı. Cheltenham ise 37 karşılaşmada 11 galibiyet, 14 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 52 gol attı, 60 gol yedi, 47 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Morecambe ile oynadı ve 3-1'lik skorla Morecambe'yi mağlup etti. Goller açısından Cheltenham son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altla tamamladı. Saat 18.45'te İngiltere Lig 1'daki Plymouth'la Cheltenham arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat 18.45'te İngiltere Lig 2'da Oldham'la Sutton karşı karşıya geliyor. Sutton 36 karşılaşmada 16 galibiyet, 9 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 54 gol attı, 42 gol yedi, 57 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Swindon'la oynadı ve 2-1'lik skorla Swindon'a mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Sutton. Oldham'a baktığımızda Oldham ise ligde 23. sırada yer alıyor. 35 karşılaşmada 7 galibiyet, 10 beraberlik, 18 mağlubiyet aldı. 35 gol attı, 54 gol yedi, 31 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması Oldham Walsall'la deplasmanda oynadı ve 2-1'lik skorla Walsall'a mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Oldham.
Saat 18:45'te İngiltere Lig 2'daki Oldham'la Sutton arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst, maç saatine sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 21'de Uruguay Premier Division'da Cerro Largo ile Cerrito karşı karşıya geliyor. Cerrito ligde 11. sırada yer alıyor. 5 karşılaşmada 2 galibiyet aldı, 3 mağlubiyet aldı. 4 gol attı, 8 gol yedi, 6 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Rentistas'la oynadı. 2-1'lik skorla Rentistas'ı kendi evinde mağlup etti. Son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı Cerrito. Cerro Largo ise 5 karşılaşmada 2 beraberlik 3 mağlubiyet aldı. 2 gol attı, 11 gol yedi, 2 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 beraberlik 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda River Plate'le oynadı ve 1-1'lik skorla River Plate'le berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Cerro Largo. Saat 21'de Uruguay Premier Division'da Cerro Largo ile Cerrito arasında karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarımı, ekstra video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubunun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek taraflı, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli olan tahminlerden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüksek olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntülü, hakem, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, başarılı olmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız, ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ediyorum. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla küçük bir miktar ücret ile destek paketimizde katıldan satın alabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğeniniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.